Arkadaşlar bugün P U B G Mobile'deyiz. Böyle şeyler demek zorundayım.
Yanımda Fırat var arkadaşım var.
Yanımda Fırat diye birisi var, adaşım. Benim de adım Fırat bildiğiniz üzere. Evet, şurada dursun mu? Bize biraz zarar olmayacak. Hadi başlayabiliriz. Oğlum neye girdin? Ben videoyu durduruyorum, çık. Evet, geri döndük. Ağır silah moduydu ama onu ikinci videoda çekeceğiz. Keskin nişancı bölümündeyiz. Eğitimdeyiz.
Biraz sesli konuş.
Buradan şarjı var mı? yirmi dokuz yeter. Çıkan. Bir dakikası yirmi dakika geçiyor. İzleyen mi olur be bu videoyu? Bin izleme gelmez. Her iddiasına girer.
Nereden biliyorsun?
Girelim mi lan?
Gel.
Bir ay içerisinde bin izleme gelmez.
Gel. <laughs>
Tamam.
İyi oynayalım bari. Birinci olalım.
Olur.
Şuraya atlıyorum bak. Ben işaretledim.
Ben seni takip edeceğim.
Takip et. Senin ismin yazdı. Benim ismim yazdı.
Nereye atlıyorsun?
İşaretledim.
Hani ben göremiyorum. Ha. Şuraya atlayalım abi. Bak.
Tamam. Gördün mü? Ay kalk şey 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 izlensin. Diyor.
George Pool da güzel olur oğlum. George Pool'da direkt ölmüştük hani, hatırlıyor musun?
<laughs> Sen öyle yapmayalım.
<laughs>
O zaman bunlar şeydi ya. Dört.
Atla.
Bir dörtlü geliyor. Fırat birinci olalım bak.
Abi durmadın.
Rezil olmayalım YouTube'a.
Olursak oluruz be. Allah'ın izniyle birinci olacağız. Ben sanmıyorum ama neyse. Eğer oradan birinci çıkarsak bin izleme gelsin mi? Gelsin.
Ne? Niye? Tamam.
Ben videoyu durdura koyayım mı?
Dur.
Evet arkadaşlar, beş dakikalığına durmak, durmak zorundaydık. Devam edelim. Bana silah ver.
M yüz sekiz X buldum.
yirmi dört sekiz x.
altı X kar doksan sekiz.
İyi bir silah vermiyor ya. Kar doksan sekizi bana versene.
Bekle kanka. Kankam bekle.
Şuradan güzel bir silah bulsam. Abi silah bulamadım. Güzel.
Gel vereyim. altı X de vereyim.
Bende de altı x var. altı x bende de var. Neredesin?
Oğlum üç tane kar doksan sekiz.
Sıçarım canım.
A V M.
Geldim. Oğlum neredesin? Ben seni bulamıyorum. Silah var sanırım. Yok. Gene girdim yer değil mi? Aa, üçüncü seviye kal. Gel ver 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 ver.
Dur oğlum yok. Neyi vereceğim?
Ver, kar doksan sekiz verecektin.
Dur adam var. Fırat karşıda adam var.
Atla ver işte oğlum. Ha, M yirmi dördü ver. Bırakmıştık kar doksan sekiz.
Dur oğlum ya. Bekle.
Oğlum bende bir şey yok. Ben direkt öldüm. Ben çabuk bir şey yapmam lazım. Abi. Ya şurada bir silah var. Kar doksan sekiz buldum. altı x'im de var. Nerede sıkıyorsun? Tak karşıda gördüm.
Kim baydı lan?
Bilmiyorum ama.
Aldım ama kim baydıysa.
Bak şu tepelerde olabilir. Neyse. Hızlıca anlatmaya bakalım. Oğlum nereden görüyorsun lan sen adamları? Nerede?
Oraya gitti. Gel. Loot yapalım da.
Benim yüksek yapacak gibi halim yok oğlum. Aman ben bu silahla da idare ederim. Bak şu, şu köprüde pusu kuralım.
Oğlum silah bulalım. Mermi yok.
Bende var.
A V M. Mermisi yok.
yirmi dört bana versene.
He?
yirmi dördü.
Veremem. Gel verem.
Ben bir yukarı tepeye çıkmaktayım. Tepeden indireceğim.
Sen tepeye çık koy, ben loot yapıp gelem.
Tamam.
sekiz x var, alayım mı?
Al bana verirsin. Her şeyi de senden topluyoruz abi. Ben çok kötü bir oyuncuyum değil mi?
Fırat.
Hı.
Keşke ben görünsem orada ya. Ben de görünsem.
Görünmek mi istiyorsun?
Hmm, fotoğrafı. Benim oynadığımı görseler keşke.
Ha şurada. Görüyoruz oğlum.
Ne?
Evet ben şu anda keskin nişancıyı açtım. Seni izliyorum. Gidiyorsun şu anda. Çıktın. Zıpladın. Bana bakıyorsun.
Abu!
Allah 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 Allah. Sıktı biri bana, sıktı biri bana.
<laughs> Bakmaz olaydım.
<laughs>
Kim sıkıyor lan?
Nereden sıktı, nereden sıktı? Şu, şu taraftan bir yerden sıktı. Dikkat et.
Söyle lan.
Şu taraftan bir yerden sıktı. Aa.
Doğduğuna pişman edeyim.
Tepeye mi çıkıyor ne? Biri geliyor. Evet geldi. Ve adamda A V M var. Çaktım bir tane.
El bombası atıyorum oraya. Fırat çekil çekil.
Atma oğlum. Bırak bırak öldü. Nutu nerede lan bunun?
Aşağı aha.
Oğlum onu ben alacağım. A V M var.
Umrut değil adam.
Adam mı? Nutu düştü sanırım yere ya.
Burada ayrı adam var.
Ha şurada alayım ben onu. Tepeden düş be. Oo M yirmi dört. Aa, iki tane M yirmi dörtmüş, iki tane sekiz x'miş. Güzel. Sağlık çantası da varmış.
Sonra şuna adam geçti.
Ben de fark ettim.
Beyaz bir adamdı. O videoyu izleyen oğlum. Orasını izleyeceğim, bir bakacağım. Oradan beyaz bir adam geçti. Yoksa yanlış mı gördüm?
Adamı nasıl aldım ben de anlayamadım ya. Öleceğim sandım bir an hiç korktum.
Ya YouTuber olmak böyle bir şey.
Beni izleme gelmez ya bu.
Ya başa atarız ya. Bu olmaz. Bu olmadı zaten belki.
Şey yapsın diye.
Ya gelmez oğlum. Bize kimse kim atacak? Atar da <laughs> kendilerimiz atıyoruz. Kendimiz atıyoruz. <laughs> Kimse atmıyor ya.
Birinin ayak sesi var.
Buraya böyle oğlum.
Ha senden geliyor.
Oğlum ben tam neredeyim lan?
Hayır oğlum. Senin telefondan geliyor. Senin ayağın sesini duyuyor. Ama ben iyice mutlandım. Gidek mi?
Gidelim. sekiz x veren mi?
Şuradan. Sende iki tane sekiz x var.
Bende de var.
altı x boş ver. Gel bir araba bulalım gidelim.
Araba yok oğlum bu oyunda.
Ha yok mu? Abi adam kalmadı ki burada da. Biz ne yapalım?
Hiç adam atlamadı ya.
Önceden çok adam atlardı. Bir keresinde çok adam atladı da ölümden kurtulamadık.
<laughs> Dayadılar bizi.
Gel gidelim.
A V M var mı sende? Bir de başlat bir de.
Evet devam. Şurada bir yerde.
Adam önümde.
Cidden.
Vallahi.
Gel gel. Gidelim.
Önümde. İçeri girdi.
İçeri mi girdi?
Yardım et.
Geldim.
Elimi uzatacağım, bekle. Girme içeri.
Girmedim.
Bas.
Adama baskın yaptık.
Uf yedi.
Yedi mi? Abi benim kolum titriyor ki.
Uf baydım.
Abi.
A V M. İşte A V M oynayacağım ben.
Tamam hemen. İşte karşıda çatışıyorlar. Gel gidelim bir. Oğlum şurada sis bombası atmışlar gel.
Nerede?
Şurada karşımda. Daha sönmemiş.
Adam vardır ha.
<clears throat> Tamam işte ondan gidiyorum gel.
Dikkatli ol. Adamı inerken havada vurdum lan.
Ta ta ha.
Düşman gördü at.
Şu evde.
Gördüm. At kat en at kat. Yedi bir tane.
Allah.
Ah tavasını vurdum.
Abi. Gel.
Tavasını vurdum adamı.
Ben doksan dört oynuyormuş adam.
Aynen. Kötü bir silah. bin doksan dört ben sevmiyorum.
Seviyorum ben ya. Çöl silah.
Şu an silah da o kadar da güzel değil.
Seviyorum oğlum ben. Yine kafaya tek atıyor ya.
Kafaya dikkat ediyor. Aa, şurada da çatışma var.
Aha. Karşıda.
Gel gidelim. Şarjörü doldur.
Full benim. Fırat.
Hı.
Hı.
Ne?
Ben şuradan dolaşacağım.
Tamam. Şu evde biri var olabilir. Kapısı açık çünkü. Da boş ver.
Aha adam vurdu.
İndi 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 indi.
Bekle geliyorum.
Şurada.
Ben geliyorum. Bu adam nerede acaba?
Sanırım bu evde. De boş ver.
Alan geliyor mu?
Biz alana gidelim. Orada tutuklarız adam. Sıktı. Bize sıkıyor sana. Boş.
Atladı.
Boş ver.
Atladı Fırat.
Önümüze mi?
Önümüze çıkacak şimdi. Alana gir.
Girdim. Son anda. İki kişiler, iki kişiler. Yedi biri.
Yedi benden yedi.
Birini baydım. Okey.
Abuf.
Her yerden çatışıyorlar.
Bitti burası. Fırat bitti. Gidelim hadi.
Tamamdır.
Cam var. Aba cam basma. on yedi saniye var. Cam basma. Alan geliyor. on iki saniye Fırat. Cam basma. Koş koş. Alan çok uzun.
Abi sıkıntı değil ya.
Fırat, Furkan nasıl Fırat, şey nasıl vardı? Bir de çatıdaydı biri.
Tamam.
Uf sen nasıl çarptın kafasına emniyetle?
Çakılma mı? Oğlum sen benden ta ta adam.
Nerede?
Yok. İleride. Koş. Alanda yakalayacağız onu.
Gördüm. Eve girdi.
Tamam. Ben bir kit basayım şurada değil mi?
Bas.
Adam beni gördü, dikkat et. Ama camda değil şu anda, camda oldu mu öldü zaten. Biri daha mı gitti?
Evet. Bir kişi kaldı.
Allah Allah.
Bot ki.
Aa, sıktı biri, sıktı biri. Şurada. Abo, bu bot değil, bu bot değil.
Nerede?
Şuradan bir yerden sıktı.
Gördüm.
Şerefsiz.
Kafasını çıkarsa yiyecek.
Nerede adam?
Evde.
Hangi? İşaretle.
Bir tek yedi. Fırat basıyorum ben, bir tek yedi.
Dur oğlum beni bekle. Geldim. Canım full değil ama geldim. Nereden?
Uf headshot yedi.
Tamam.
At hadi.
Hayır. Yarın atacağım.
Niye?
Okulun internetiyle oğlum ne kadar çıkıyor bunlar?
Ne kadar?
bir gigabayt, iki gigabayt.